Herkese yeniden merhaba. Corekeeper 3. bölüm. Şöyle söylediğim gibi yaptım işte, dediğim gibi. Tin barı 78 yapmışım. En son daha yeni öldüm farmlarken. Şöyle şeyini kurmuştuk. Ayrı burada hem tren rayı artı kasası oluşturabiliyormuşuz. Şurada dediğim potları oluşturabiliyormuşuz. Canları, bombaları. Burada da yeni setler, yeni silah falan. Şundan yaptım, kullanıyorum. Bayağı kullanışlı. Şurayı da toplayacağım gelince. Öldüm çünkü, gidip almam gerekiyor. Neyse ben gideyim oraya. Yani şeye geçeceğiz artık. Şunu yapacağız yani, hazır materyallerimiz şunu. Artı ilk boss keseceğiz şununla yapıp. Sonrasında bir devam ederiz bakayım. Hani nereye kadar gider. Belki ikinci boss'u keser miyiz? Kesmez miyiz? Kesemez miyiz? Onu da bilmiyorum da bakacağız duruma göre. İşte ben oraya varınca açarım. Şöyle yeni yeni canavarlar bulduk artık. Şöyle şurayı bir aydınlatayım da. Lan yakıyor bu. Bunun yakma hasarı var. Ölmeyiz. Umarım. Canı fullesin de. Öyle devam edeceğim. Şöyle bu arada skill'leri de vereyim de. Bayağı. Şöyle şunu şura verdik. Şuraya verdik. Hızda bir tane açılmış. Dodge. Dodge'a verelim. Dodge mantıklı, meleği vermişiz. Vitality gelmiş. %6 skill point'ı max health ekleyecekmiş. Craft'tan gelmiş bir tane. Bir buradan gelmiş. Bir Garden'dan gelmiş. %15 şansla şey toplayabileceğiz. Şunu da verdik. %10 daha çok mu doyuracak artık? Şunu bir yiyelim. Son bir kez daha. Gördüm. Şeyi ilk etapta şunu keseyim de. Allah'ım. Tamam, ölmem ölmem ona da. Şunu bir şuraya koy. Şuna bir sürü şey buldum ya burada.
Şunu da şuna koy. Başka birleşebilecek bir şey var mı? Göremediğim. Şu var. Bu birleşmez, birleşmez. Neyse bakayım eve bir gidelim. Base'e. Orada bakarız yine tekrar. Şöyle geldik eve. Şunları bir koyalım. Bunlar ola dursun. Şu yeni yatak bulduk. Yatağı bir koyalım. Şöyle. Lan. Q tab. Ya şöyle yan yana koyalım. Bunlar böyle dursun burada. Şu masa. Şöyle. Sandalyeleri de var bunların. Şöyle. Tamam. Bir RPR'sini yaptırayım. Bronz sete geçiyoruz. Şöyle. Geçmiş bulunuyoruz. Giydiğimizde şunları da yakarız. Şöyle. 10 tane. Armorumuz biraz daha arttı. 25 armor, %10 dodge falan falan. Başka bir şeyimiz var mı? Şu anlık yok. Şunları yerlerine bir koyayım. Sonra şurada erisin, o bitsin. Sonra ilk boss'a gidelim. Yok, burada değildi. Şuydu. Yanlış yer şuydu. Tamam. Şöyle. Biraz şey yapalım. Trap. Şurada. Ya, şuradaydı, tamam. 40. 40 tane yapacağım ya. Onu öldürmek istiyorum artık. Hani yeter artık. Hem şeyi de göstereyim. Sapan kullanımını da göstereyim. Şöyle daha <laughs> efektif geliyor bana. Silah bulduydum normalde ilk save'imde. Lan. Şöyle neredeydi lan bu? Şuradan bir yiyeyim. Artık bu duvarlara tek atıyor. Vurup vurup geçiyor. Ah, buldum, tamam, burası.
Ya tüküreceğim sana da. Azara. Şöyle fight başladı. Ana tek atıyormuş lan bu. Buraya gel buraya. Dur gel. Gel buraya erkeğe, sen buraya gel. Herhalde öldü. Aha vallahi öldürdük. Gerizekalı. Gelen geçen öldür. Ha, NPC dediğim NPC bu. Böyle çıkıyor. Buna bir şeyler satabiliyoruz. Şöyle mesela satsak. Aa, vermedi bir şey. Alabiliyoruz. Aynen. Tamam, satabiliyoruz, alabiliyoruz. Şunun kutusunda ne varmış? Aa, Gloric Eye. Slime. Buna slime oil diyor. Ölecek mi? Şeyleri sökelim de taretlerimizi. Tamam, şunları bir toplayalım bakalım da. Canımızı da fullleyelim. Yani ilk boss'u kesmiş olduk. Parayı nereden bulacağız? Sıkıntı o. Düşünüyoruz. O halde varız. 40 tane mi yapmıştık? Bir tanesi eksik nerede? Yok, göremiyorum. Şöyle bir etrafı bir şey yapalım. Bir de temizleyelim şöyle de. Kaymayalım. Muhtemelen gittiğimizde şey olacak, hani demirler olmuş olacak hazır şekilde. De şunun oralara da bir yerlere de koymuş olabilir miyim? Düşünüyorum. Bu arada tek atıyor artık şeyimiz, baltamız. Zaten onu da fark edilmiştir illaki. Bayağı da güzel vuruyoruz yani, damage'imiz de güzel. Şuradan bir geçelim bakayım da. Hem etrafı açıyoruz hem şuradan aşağı inelim. Siyahlıkları tamamlayalım. Açalım yani.
Ya bir kaybol kardeşim ya. Bunları da hem skill gelsin. Şöyle. Hemen bir canını fulleteyim de. Sonrasında diğer şeye geçelim artık yavaştan. Artık orada ne var bilmiyorum. Bu trapleri kullanırız. En azından durdurucu olur yani belli bir süreliğine de olsa. Bazı canavarları. Bombayı pek kullanacağımızı sanmıyorum şu anlık. Şimdi mesela şuraya oturabiliyoruz mu? Yok, oturamıyoruz. Ve buradaki iş bitmiş. Şunu alalım. Bunu alalım. Şunu eritmeye koyalım. Ve şuradan üzerimizde vardı. Şöyle. Aa, 10 tane şey yokmuş. Odun. Şöyle hayırlı, uğurlu olsun. Onu da üst tarafa mı kursak ki ya? Zaten bunları kaldıracağız muhtemelen. En son <clears throat> buraya şey yapalım. Bakalım ne varmış. O Smelter, Clean, Iron Anvil. Bu genel lazım olan. Jewelry Workbench ve Jeweler varmış. Bundan sonra bu ne lan? Ha, harita. Tahmin ettim de. Neyse. Dolandırıldım lan. Aha. 4 Iron Gold bar mı? Jeweler Workbench değil. Lazım olan bize. Bu da değil. Workbench for creating the ring and necklace. Ha. Can be melt. Melt içinse tamam bu. <clears throat> Şeye bir gidelim bakayım da. Var mı? Bu değildi. Şuydu. 4 tane var. İnanılmaz. Copper'ı da alayım yanıma, belki lazım olur. Lazım olmasa geri korum zaten ya. Lazım olamadı. Bunu yapacağız. Bir tane iron bar lazım.
Ondan sonra başka 300 diyor. Bu damage kaç? 167. Üf. Ben biraz buna uğraşayım bugün de. Jeweler Workbench'i de şunu yaparsam yaparım. 10 tane Iron Bar'a Iron Anvil diyor. Onu da yaparız. Yani şu şey olacak. Aha. 9 armor kullanıldığında diyor <clears throat> %70 damage'i azaltacakmış. Elimizde de bir şey kullanamayacağız anlaşılan. Geç bunları ya. Şöyle ben biraz demir farmlayıp geleyim. Ha, ve geldim, bayağı yaptım da herhangi bir şey yapmadım. Şurayı sularım o arada olur. Şunu alayım. 30 tane. O arada üstümü boşaltayım falan ben. Tamam. Ben sonra şimdi balık tutmaya çalışayım. Şöyle. Deneyelim bakayım olacak mı? İlk kıpıştı da sağ tıklayacağız. Hadi. Ha. Aha, tuttuk bir tane. Ne? Green Clap. Pek kullanışlı değil diyor. Ne diyor? Green Lump of Marine ne plants diyor. Marine. Aha, balık. Şöyle yavaş yavaş. Senin ağzına tüküreyim. Bir daha. Ya. Neymiş lan? Wood mu? Bir de bunun kupurunu yapayım. Bakalım. Ver lan. Tükürürüm sana. Tutacağım oğlum o balığı. Kafaya taktım ya. Şimdi. Evet. Allah Allah. Kopmaya programlanmışsın sadece siz. Hemen bunu popona bok atayım.
Aha, yakaladım lan. Neymiş? 10 yemek. 2.1 20 saniyede can be cooked diyor. Evet, bakalım şimdi. Şunları alalım. Bunlar çok güzel. Bunu neyle şey yapabiliriz? Maalesef yanımızda şununla yapalım bir. Oo bak, farklı farklı resim çıkıyor. Neyse, ben hem balıkçılıkla da uğraşırım bugün. Bundan sonrakinde. Neymiş? 22 şey 2.1 artı 8 mining artı glow veriyor. Allah'ım. Daha da değişti yani işler. Bu arada demir olan yerde şey öldürdüğümüzde onlardan şey atıyor. Kazma atıyor. Şöyle 3 tane olmuş. 2 idi bu. 3 olmuş. Ondan sonra şurada silah yok mu? Nasıl yok lan? Bunda vardı. Özel yer mi ki silah için yapılacak? Bu Jeweler Workbench deneyeceğiz. Şöyle 11 tane. Güzel. Şimdi şuradaki iron barları da alalım. 14 tane. İlk kazmayı bir yapalım. Nerede oğlum? Onu bir al. O önemli. Ondan sonra şunu alalım. Yani yapalım. Şöyle. Küreye gerek yok şu anlık. Zaten olsa da şeyimiz yok. Kapı. Fence diyor. Bridge diyor. Stone wall. Bridge wall diyor. Güzel. Jeweler Workbench yaparız. Bu gün içinde ben bugün hani bu videodan sonra muhtemelen bunları yapmaya çalışırım. Bunu yaptık zaten. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bu kaldı. Bir de bu kaldı. Elektronik tabla diyor. Tabla diyor. Ha, bakalım ona bir. Hani 8 tane olacak olursa onu da yaparız şimdi. Tabii ki de yok. Neyse ben şunları bir koyayım şuraya. Şöyle hem şunları deneyeyim. Deme işlerini hem göstereyim denerken de. 6 taneymiş. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Tini kasacağız daha. Şunların hepsini yakacağım. Şu da dahil.
Şöyle. Bunlar da oluyor bu arada. Neyse ola dursun bunlar. Ben hem şeyi deneyeyim. Zaten tek atıyorduk şeylere. Normal duvarlara. Vah, 140 vuruyor artık. Buna zaten tek atıyor. Bunlara tek atıyordu zaten. Neyse. Demir ya da clay'e 2 atıyorduk yine bununla. Kendi şeyiyle. Şununla bir gidelim bakayım. Hem şuraları düzelteyim ben. Efendim bu bölümde bu kadar değil. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.